Hoş geldin kızım.
Hoş bulduk anneciğim.
Aa, senin suratın niye asık yine?
Şu hoca yine canımı sıktı.
Ay kızım senin de şu hocayla ne alıp veremediğin var anlamadım gitti.
Anneciğim bilmeden neden savunmaya geçiyorsun hemen? Zavallı sokak köpeğini korkutuyordu biliyor musun? Beni görünce durdu. Ha bir de utanmadan yalan söylüyor.
Tövbe de kızım. Koskoca hoca yalan söyler mi hiç?
Ama anneciğim lütfen.
Hicabi, oğlum hoparlörün sesini mahalleye ver, dışarı ver yani. Hadi. Sevgili cemaat-i Müslümin. Bugünkü vaazımızın konusu <clears throat> sokakta yaşayan ve yardıma muhtaç olan tüm cümle hayvanlarla ilgilidir. Şimdi soruyorum size. Sokakta kalmış, yardıma muhtaç olan bu hayvanları da yaratan Allahu Teala değil midir? Bir cevap verin cemaat, değil midir? Evet. Evet. Ha şöyle sesinizi duyayım biraz. Öyleyse bir Müslüman olarak bizim görevimiz aç susuz kalmış bu hayvanlara yardım etmek, onların karınlarını doyurmak, susuzluklarını gidermek bizlerin en büyük görevidir. Lütfen buna dikkat edin sayın cemaat. Bakın kışın soğukta siz sıcacık evlerinizde mışıl mışıl uyurken o hayvanlar bir çare, karınları aç, susuz belki geceler geçiriyorlar. Değil mi? O yüzden dikkat etmemiz gereken konu şu. Ya gece yatarken ne olur bir kabın içine bir ekmek parçası, yemeğimizden artan e, yemekler. Bir kabın içine su koyup kapımızın önüne koymak zor mu? Değil. Buna dikkat etmeliyiz. Sonra biliyorsunuz biz bu doğada bu hayvanlarla beraber yaşıyoruz. Bu doğa bize onlarla beraber bahşedilmiş bir şeydir. Onlara değer vermezsek bizim bu hayat içerisinde yaşantımızın hiçbir anlamı kalmaz. Lütfen bu konuya dikkat etmenizi istiyorum. Hayvanlar için yapacağınız bu iyilik inanın çok büyük bir sevaptır. Hayvanları sevmeyen insan da sevmez, sevemez.
Riyakarın teki bu adam anne. Riyakarın teki.
Çok ayıp ama. Günahını aldın hala konuşuyorsun.
Ayinesi iştir kişinin, lafa bakılmaz anneciğim. Herkesin gözünü boyayabilir ama beni kandıramayacak.
Allah Allah.
Amirim. Yettim amirim, yettim.
Ne ettim lan? Eve gidiyorum ben.
Ben de ona yettim ya amirim. Piliç, zerzevat. Yengeyle kavgalısınız şimdi, vicdanım el vermedi. Tek başınıza yemek yemeyi. Şurada size yarenlik ederim, birlikte yeriz.
Ben pis. Kafanı gözünü yarmayayım senin. Lan bari geceleri rahat bırak lan.
Benim iştahım kapandı, al. Siz yiyin. Ne yapsak kabahat oluyor.
Konuşabilir miyiz?
E, tabii Hale Hanım, buyurun.
Ee, ben Zehra'nın dedemin ısrarları sonucunda böyle apar topar aceleyle evlilik kararı aldığının farkındayım. Ve onun üzülmesini istemiyorum.
Hale Hanım, ben kız kardeşiniz Zehra'ya gerçekten aşığım. Ve inanın onun üzülmesini sizin kadar ben de istemiyorum.
Umarım dediğiniz gibi olur. Ve en az Zehra üzülür. Umarım.
Niye benim kimseyi sevebileceğime kimse inanmıyor ya? Bu kim lan?
Sen nasıl bir hocasın ha? Ekrem Bey'in mirasına göz dikmeye utanmıyor musun? Yakışıyor mu hiç? O mirası sana yedirmem, haberin olsun.
Oluyor. Sen de mi Bahtiyar Efendi ya?
Ekrem Bey sizi kahvaltıya bekliyor.
Ha tamam. Ee, üstümü değiştireyim hemen gelirim.
Peki.
Allah'ım Allah'ım bu ne ya?
Şekeri alabilir miyim hayatım?
Tabii şekerim buyur.
Mersi.
Şunlara bak. Nasıl da cilveleşiyorlar. Hoca eve postu serdi, ekmek elden su gölden yaşıyor. Oo.
Bal kaymak.
Teşekkürler.
Zehra, tereyağlar, ballar falan. Dikkat et, yakında gelinlik giyeceksin. Malum sonra hoca efendi beğenmeyebilir seni.
Efendim ben Zehra'nın her halini beğeniyorum.
Darısı senin de başına Melis. İnşallah sen de böyle seni seven birisini bulursun.
Allah korusun. Böyle biri olacağına.
Ay saçmalama anne. Yani hocalarla ne işim olur benim ya?
Herhalde canım.
Ziya oğlum, annenle baban ne zaman Zehra'yı istemeye gelecek?
Efendim?
Kusura bakma, ben biraz eski kafalıyım. Her şey usulüne göre olmasını isterim de. Hem ailenle tanışmak için de sabırsızlanıyorum. Senin gibi bir evlat yetiştiren insanları tanımaktan da gurur duyarım.
İzninizle efendim. Afiyet olsun.
Ne oldu?
Afiyet olsun.
Ne oldu?
Hocam ben çok özür dilerim. Dedemin ailenizle tanışmak isteyeceğini hiç düşünememiştim. Sizi böyle bir oyunun içine soktuğum yetmiyormuş gibi lütfen ailenizi de bu işin içine karıştıracağımı düşünmeyin. Ufak bir yalan söyleyip durumu kurtaracağım, merak etmeyin.
Hep böyle mi yaparsınız Zehra Hanım? Bir yalanı kurtarmak için başka bir yalan mı uydurursunuz hep?
Hocam şey sadece...
Kaba davrandıysam özür dilerim. Ama aile konusunda ben de hassasım biraz. Ailesini görmeden büyümüş tek insan siz olmayabilirsiniz bu hayatta, değil mi?
Hocam ben çok özür dilerim. Bilmiyordum, çok üzgünüm. Siz ne zaman kaybettiniz ailenizi?
On yaşındaydım.
Ben de yedi yaşındaydım. Çok özür dilerim. Acınızı hatırlattığım için tekrar. Ben dedemle konuşurum, merak etmeyin.
İnsan hiç unutmuyor ki Zehra Hanım. Hatırlasın. Ya eminim siz de unutamıyorsunuzdur.
Hiç unutmadım. Unutmayacağım da.